Hadi giyin de göreyim lan. Buradan artık Golden Freddy bile giyemez. Hadi giyin de göreyim. Selam. Oh, ne biçim şey. Ah, burnuna bir basayım, belki eğlenirim. Oha, oha, şuyuca toplanmışlar. Golden Freddy bile var. Maskeyi kat. Bu mu maske? Ah, bu maske işte. Sence o Freddy mi? Bilmem ki. Gözümüz üzerinde. Oh. O son anda kurtuldum be. Az kalsın gidiyordum. Isık. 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 Hehehe, pilini çaldım. Ne? Ben şimdi senin kafanı kıracağım. Oha. Headshot. İşte kafasından vuruldu. Bu kim lan? Foxy. Foxy geliyor. Allah Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Koş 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 koş. Yuh, adam vallahi bir bismillah gibi geliyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Şimdi seni öldüreceğim. Öldür de görelim. Al.